Herkese selamlar. Umarım mükemmel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben Ahmet. Bugün sizlere How I Met Your Father dizisinden biraz bahsedeceğim ve How I Met Your Mother dizisiyle kıyaslayacağım. İsimleri de çok uzun, gerçekten söylerken biraz insan yoruluyor. Neyse. İlk başta ben önyargılı yaklaşıp izlemedim. Çünkü hani How I Met Your Mother'ın büyüsünü bozmasını istemedim. O diziyi çok seviyordum. 4-5 kere baştan sona bitirdim. Arada bölümlerini açıp izliyordum. Ya inanılmaz seviyordum ve bayağı büyük fanıydım. Hani şey demek istemedim. Fatherless'ına ne gerek vardı? Neden böyle bir şey yaptınız demek istemiyordum. O yüzden izlemedim. 18 Ocak'ta çıkmıştı ve ben hani izlemiyordum. Ama Instagram'da falan karşıma çıktı ve bir sahnede Robin'in olduğunu gördüm. Ben de merak ettim ve izledim. Ya gerçekten güzel bir sitcom'a benziyor. Birazcık tabii şans vermemiz lazım. Biraz ön yargısız başlamamız lazım. Çünkü yani How I Met Your Mother'ın gölgesinde kalarak başlıyor zaten ve biz de öyle yaptığımız zaman diziye bok atmak çok kolay oluyor. Ama güzel bir dizi. Hatta ben favori bir karakter bile seçtim. Alan'ı çok beğendim. Alan bayağı iyiydi. Onun dışında hani How I Met Your Mother'la aynı evrende geçiyor olması, ilerleyen sezonlarda ne bileyim Teddy, belki Barney, Marshall, Lily, onlardan birini de görebileceğimizi imajını verdi bana. Yani görebiliriz belki oyuncular da isterse. Yani ben öyle düşündüm. Umarım öyle bir şey olur. Yani ve zaten dizinin son sahnesi de baktığımız zaman, hani spoiler vermeyeceğim, dizinin birkaç sezon daha devam edeceğini gösteriyor. Yani umarım devam eder. Güzel bir diziye benziyordu. Benim yorumlarım bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz like atıp yorum atarsanız çok mutlu olurum. Dizi hakkında yorumlarınızı altta belirtebilirsiniz. Bay bay.